Gün gelecek, devran dönecek. A K P halka hesap verecek. İşçilerin temiz olması için.
Yıkıma, sömürüye ve savaşa karşı yaşasın bir Mayıs pankartıyla Dersim Emek ve Demokrasi Platformu hoş geldiniz dostlar. Evet, Emek Partisi aynı şekilde yürüyelim, devam edelim.
Özgürlük ve demokrasi mücadelesinde yaşamını yitirenler adına bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyoruz.
Sevgili kadınlar, gençler, kapitalizmin yarattığı ekolojik yıkım, patriarkanın ağır sonuçları karşımıza deprem gibi afetlerde daha fazla ölüm ve yıkım, daha fazla yerinden göç, mültecilik, daha fazla açlık olarak çıkıyor. Zamlar alım gücündeki erime, hayatı yaşanılmaz kılıyor. Başta kadın emekçiler olmak üzere tüm emekçilere gittikçe daha güvencesiz bir çalışma yaşamı dayatılıyor.
Bugün hepinizin bir Mayıs'ını kutluyorum. Değerli yoldaşlar, hepimiz çok iyi biliyoruz. Bugüne gelindiğinde yüz yıldır sınıfın mücadelesini ve bu mücadele uğruna verdikleri bedeli hepimiz çok iyi biliyoruz. Bundan kaynaklıdır ki bu sokaklarda, Dersim'de ve Dersim'in diğer yerlerinde, bütün illerde bir Mayıs'ta işçiler sokaklarda, meydanlarda, yani sınıf mücadelesini büyütmek için bu süreci daha iyi değerlendirmek adına bir arada durmak zorundayız. Biz burada Türkiye'nin bütün illerinde bir Mayıs'ta meydanlarda olanlara buradan bir selam göndermek istiyoruz. Dersim'den selam olsun tüm meydanlara.
Önceki dönemdeki iktidarlar açısından. Onların şiddeti hiç bitmedi. Dersim'in de direnişi hiç bitmedi arkadaşlar. Bugün bir aradaysak, bugün bu mikrofonu kullanıyorsak, bugün bir parti adı altında seçimlere giriyorsak ve Türkiye'nin siyasetine müdahale edebiliyorsak, Türkiye'deki siyaseti demokratik hale getirmek için bu kadar iddialıysak, bu emek sizin emeğiniz. Sağ olun, var olun sevgili arkadaşlar.
Naşiliye Dersim qe nêverda ki ma qeşey bikerime. Nevroz'da esto, sekiz Mart'ta bir Mayıs'ta de. Değerli arkadaşlar, önemli kritik bir seçime gidiyoruz. Az önce de söyledim, bu seçim yüzyılın muhasebesi. Bu seçim kadınlar lehine, gençler lehine, farklı inançlar lehine, farklı haklar lehine bir muhasebe yapacağız. Kimseyi ötekileştirmekten bahsetmiyoruz. Ortak yaşamın mümkün olduğunu göstereceğimiz, demokratik bir siyasetin mümkün olduğunu göstereceğimiz bir yaşam inşa etmek istiyoruz. Şunu çok iyi biliyoruz, bu iktidar, tek adam rejimi gitmeye hazır değil. Ama biz Dersim'den onları göndermeye çok hazırız, öyle değil mi arkadaşlar?
Gurze tira pers bikerme, nahara muteber kerme. Gurze tira pers bikerme, nahara muteber. Gurze sare hu vedare, evru roze roza mer kerme. Gere peserrey bidime, koledaro teber kerme. Haydi gençler, şimdi bütün elleri havaya kaldırıyoruz. Sosuna merdan, an ana deraze, dezgere çabreş, em biçine raze, destare çabreş, em biçine raze. Şiraze, simge binarine, şuş so şiraze, destem bigre, em biçine oze, destem bigre, em biçine raze. Hey, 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 hey. Ma kenay be poştaku, hele hele ma ameyme ameyme. Ameyme, ameyme, hey hey hey, ameyme, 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 hey hey, ameyme.